Merhabalar, ben Serdar Kökgör. Bu örneğimizde Cimatron E on ikide gelen Volumill'deki yeniliklerden bahsedeceğim. Örnek datamızı açıyoruz. Örnek datamız açılıyor. E, bu örnek data üzerinde dikkat ederseniz formlu yüzeyler var belli bölgelerde. Bu parçanın üzerinde volumill operasyonunu gerçekleştireceğiz. Standart olarak yapmış olduğumuz e, part seçme işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Prosedürümüzü seçtikten sonra bütün yüzeylerimizi tanımladık. Daha sonra kullanacağımız kesici takımı seçiyoruz. on iki çapında düz bir kesici takım kullanacağız. Daha sonra da e, bırakacağımız pay stok miktarını ve kesme parametrelerimizi gireceğiz. sıfır nokta yirmi beş milimetre stok bırakacağız bir sonraki operasyona ve gerekli toleransı yazıyoruz. Daha sonra takımımızın talaş miktarını yazıyoruz. Çap çarpı iki şeklinde. Yani tek seferde yirmi dört milimetre Z adımı alacak ve yanal adımı girdikten sonra operasyonu hesaplatıyoruz. Operasyonumuz hesaplanıyor. Hesaplandıktan sonra stok da şu anda update ediyor kendi kendine. Stoğumuzu da hesapladıktan sonra simülasyon yapmadan direkt çıkacak sonucu görebiliyoruz. Hatırlarsanız sıfır nokta yirmi beş milimetre bir pay bırakmak istemiştik bir sonraki operasyona. E, Z adımımız da yirmi dört milimetreydi. Dikkat ederseniz burada sıfır nokta yirmi beşten daha fazla bir pay kaldığını görebiliyoruz. E on ikide gelen yeni özelliğimizle e, payı tekrar kontrol ettikten sonra E on ikide gelen yeni özelliğimiz High Flat dediğimiz özellikle biz Z adımını e, ne kadar verirsek verelim tamamıyla e, bir sonraki operasyona bizim bırakacağımız payı dikkate alarak son segmenti hesaplamasını gerçekleştiriyor. Bu sayede bir sonraki operasyonumuz zorlanmadan işlemini gerçekleştirebiliyor. Hemen takım yolumuzu kontrol edelim. Çıkan takım yollarından ve stoktan son segmente kadar takım yolu çıktığını görüyoruz. Bunu ölçerek sıfır nokta yirmi beş milimetre şeklinde kontrolümüzü sağlıyoruz. Aynı şekilde stoktan da takibini yapabiliriz.
Stoktan da takibimizi yapıyoruz. Bakın, hatırlarsanız bir önceki takım yoluyla arada ciddi bir fark oluştuğunu görebiliyoruz. Şimdi tekrardan e, prosedürün içerisine girdiğimizde yine volume ile yeni gelen, Cimatron'u daha önce olan Machine Between Layers, ara segmentler oluşturarak takım yolu oluşturma özelliğimizde belli bir miktar parametreye giriyoruz. Bu değeri girdikten sonra tekrar takım yolumuzu hesaplatıyoruz.